Mescidin sofrasında oturmakta iken sahabelerden birisi içeri girdi ve dedi ki: Ey Resulallah, dışarıda bir dev vardır ki bıyığı hurma ağacı, başı kubbe, kolu çınara benziyor. Koca bir dağ kadar bir şeydir. Gözü külhan ocağı, en ufak dişi 7 arşındır. Daha önce hiç böyle bir yaratık görmedim. Bu sözleri işiten Hazreti Muhammed yanındakilere, devi görelim, niçin geldiğini soralım dedi ve dışarı çıktı. Dev gerçekten de çok büyüktü. Devin elleri kendi saçlarıyla bağlanmıştı. Dev, Resulallah'ı görünce ayaklarına kapanarak ağladı ve şöyle dedi: Beni bu durumdan kurtar, suçluyum, günahlıyım, biliyorum. Sana geldim, kurtuluş yalnız senden olur. Resulallah şöyle sordu: Seni kim bağladı? Bu duruma neden düştün? Konuyu baştan alıp söyle ki bağlarını çözelim. Dev öyküsünün uzun olduğunu söyledi. Resulallah yerine oturdu, çevresindekiler de ayaküstü durdular. Dev durumu şöyle anlattı. Süleyman peygamberin buyruğu her şeye geçerdi. Kuşlara, devlere, cinlere, perilere, tüm hayvanlara egemendi. Bir gün Süleyman peygamber dedi ki, benden başka buyruk sahibi varsa söyleyin ki onun hakkından geleyim. Sakın yalan söylemeyin ve hatalı bir iş yapmayın. Yanındaki devler dediler ki, ey Süleyman, Umman ile Kaf Dağı arasında kardeş olan iki dev vardır ki çok güçlüdürler. Senin buyruğuna boyun eğip de yanına gelmediler. Süleyman peygamber şöyle buyurdu: Onları kapıp bana getirin. Ne olduklarını bileyim, ne için gelmediklerini anlayayım. Keyman adlı dev bu söylenenleri işitince Süleyman'ın katına gelir ve o devleri alıp getireceğini söyler. Keyman o devlerin ülkesine varınca küçük devi yakaladı ve onu Süleyman'a götürmeye koyuldu. O devin büyük kardeşi bunu görünce Keyman'a bir şamar vurdu. O darbeyle Keyman'ın dişleri ağzına döküldü ve bayılarak yere yıkıldı. Büyük kardeş dedi ki, Süleyman da kim oluyormuş ki? Kardeşim onun buyruğu altına girsin. Hadi çık git, bir daha buralarda görünme. Süleyman'a da söyle bizimle uğraşmasın. Yoksa onu tuttuğum gibi ummana atarım. Keyman, Süleyman peygamberin yanına geldi ve yüzünü yere sürerek durdu. Hazreti Süleyman şöyle sordu: Ne yaptın? Keyman dedi ki, ey Süleyman, oraya vardığımda küçük kardeşi Makrah'ı gördüm. Onu yakalayarak sana getirecektim ki abisi Anuş bana yetişti ve attığı bir tokatla beni yere yıktı. Daha sonra Anuş dedi ki, Süleyman'a söyle ki gerekirse onu öldürürüm ve cihanın halkını ona güldürürüm. Bu sözleri işiten Süleyman peygamber gazaba geldi. Seymen adlı devi çağırdı ve şöyle buyurdu: Bütün devlerini topla. Cinler ve periler de gelsinler. Makrak ve Anuş adlı devlerle savaşın. Dünyayı başlarına yıkın ve bana getirin. Seymen adlı dev 70.000 asker yığdı. Süleyman peygamber Semendun ve kalan devlere de buyruk verdi. Yüz binlerce dev toplandı. Tümünün boyu bir dağ, Ağızları külhan gibi, kimisi sığır, kimisi fil, kimisi kaplan, kimisi aslan başlı yaratıklardı. Dağa dokunsalar dağ devirirlerdi. Devler Seba'dan Kaf Dağı'na bir anda yetiştiler. Devlerin nefesinden dağlar eridi. Asker coşarak üzerimize yürüdü. Abim Anuş oturmuştu. Durumu görünce bana şöyle sordu. Bu gelen Süleyman mıdır? Bu cin, ifrit, dev ordusu onun mudur söyle bana. Ben dedim ki, bu gelenler Süleyman'ın ordularıdır. Bizi tutup ona götürecekler. Hemen birer köklü ağaç yerden kopardık. İkimiz bunca devlere karşı durduk. Onlar bize, biz onlara dolaştık. Bütün devlerle savaşa bulaştık. 7 gün, 7 gece savaş oldu. Devlerin çoğu kırıldı, çoğu öldürüldü. Abim Anuş Semendun devini bir lokma edince geri kalan devler kaçarak canlarını zor kurtardılar. Soluğu Süleyman'ın yanında aldılar. Süleyman'a bozgunu anlattılar. Süleyman peygamber bu kez kendisi asker toplayarak üzerimize yürüdü. Anuş onun geldiğini bildi. Düşman askerleri ile 3 gün, 3 gece savaştık. Kah insanlarla, kah devlerle vuruştuk. Nebi Süleyman'ın askerlerinin irisini, ufağını kırdık, geçirdik. Süleyman'ın tahtını yere indirip onun saltanatına ve ordusuna son vermek üzereydik ki bir atlı belirdi. Kardeşime bağırdı, yalın kılıcını çekti. Anuş ona karşı geldi. O şahsın kılıcı kardeşimi taze hıyar gibi ikiye böldü. Başını gövdesinden ayırdı. Benim ellerimi tutarak kavradı ve saçımdan enseme bağlayarak gitti. Süleyman ona, "Sen kimsin?" diye sordu. O şahıs yanıt vermeden gitti. Hemen kaçarak Kaf Dağı'nın ötesine geçtim. Süleyman bütün ülkemize egemen oldu. Ben de onun yanına giderek yalvardım ve beni bu durumdan kurtarmasını diledim. Süleyman dedi ki, Makrak, seni ancak bağlayan kurtarır. Son zamanda bir peygamber gelecek. Ona gidip durumu anlatacaksın. Onun dinine gireceksin ve bu tutsaklık bağından kurtulacaksın. Şimdi o gün gelmiş ki çok şükür yüzünü gözümle gördüm. Bana ve derdime derman ol. Yardımını ve bağışlamanı diliyorum. Eğer sen derdime derman olmazsan kıyamete kadar dermansız kalırım. Makrak adlı dev başına gelenleri anlatırken Hazreti Ali geldi ve Resulallah'a selam verdi. Dev o anda Hazreti Ali'nin yüzünü görünce kendinden geçti, beti benzi kül kesildi, tir tir titredi. Hazreti Muhammed dev Makrak'a şöyle sordu. Ali'yi görünce neden tedirgin oldun, bitkinleştin? Bu işin aslı nedir? Ali'yi önceden görmüşlüğün var mıydı? Gel her şeyi doğruca söyle. Makrak dedi ki, kardeşimi öldüren, beni bağlayan bu şahıstır. Süleyman'a yardım edip yenilgiden kurtaran da bu yiğittir. Makrak gözyaşı dökerek Hazreti Ali'nin önüne başını koyarak şöyle söyledi. Ey erenler şahı, halime bir bak. Yüzünü göreyim, bana yardımcı ol. Dine imana geleyim. Beni bağladığından bu yana 1000 yıl geçti. Bağlıyım, tutsağım, suçumu bağışla, hatalıyım, iyiliğini işle.
Hazreti Muhammed, Hazreti Ali'ye şöyle dedi: Ey keramet sahibi, bu devin suçunu bağışla. Onu bağladığın gibi şimdi de iplerden kurtar ki dine gelsin. Hazreti Ali onun iplerini çözdü. Makrak, Hazreti Muhammed'in ayağına düşerek şehadet getirdi ve dine girdi. Ona tabi olan 7 dev de Müslüman oldular. Bütün sahabeler bu durumu gördüler ve Hazreti Ali'yi kutladılar. Makrak dev Kaf Dağı'na dönmek için Hazreti Muhammed'den izin alarak ülkesine gitti. Oradaki topluluk da İslam'a girdiler. Hazreti Muhammed bir gün mescidin sofrasında oturmakta iken sahabelerden birisi içeri girdi ve dedi ki: Ey